Merhaba arkadaşlar. Bugün HECRAS altı programıyla nasıl hızlı bir şekilde en kesitleri oluşturacağımızı size anlatacağım. Bunun için öncelikle R A S Mapper'a geliyoruz. Burada bir D E M haritasıyla, sayısal yükseklik haritasıyla bir arazi modeli oluşturuyoruz. Daha sonra geometri dataya gelip buradan hiçbir işlem yapmadan Save Data Geometry diyerek ben en, en kesitler yazıyorum. Siz başka bir isim verebilirsiniz. En kesitler diyerek bir tane geometri data oluşturuyorum. Daha sonra bunu kapatıp tekrar e, R A S Mapper'ı açıyorum. R A S Mapper'da e, şu bölgede e, en kesitler adı altında bir tane menü geldi. Buradaki River'a seçip sağ klik, daha sonra Editor açıyoruz. Buradan yukarıdan aşağıya doğru dere hattımızı çizmeye başlıyoruz. Ben şuradan şu şekilde çizmeye başlıyorum. Bu sayısal yükseklik haritamızı nasıl HEC-RAS'a eklediğimizi, D E M haritasını nasıl oluşturduğumuzu daha önceki derslerimizde anlatmıştım. O yüzden burada sadece hızlı bir şekilde en kesitleri nasıl oluşturduğumuzu göstereceğim. Ee, bu özellik HECRAS altı sıfır ile geldi. Çift tıklıyorum. Dere anakol yazıyorum. OK diyorum. Daha sonra buradaki ikinci bir dere hattı da oluşturayım sizin için. Şuradan bir dere hattının geldiğini varsayalım. Şurada bitsin. Dere yan kol şeklinde tamam diyorum. Daha sonra bu iki dere hattını oluşturduktan sonra tekrar River'ın üzerine gelip sağ klik Open Elevate Table'ı açıyorum. Burada bir e, ana kol diye oluşturmuş olduğumuz dere hattı geliyor. Bir de yan kol oluşturduğumuz şey geliyor. E, ana dere hattının üzerine seçtikten sonra yine tekrar sağ klik yapıyorum. Burada hızlı bir şekilde cross section'ları en kesitleri oluşturmak için menü geliyor. Bunu seçtikten sonra burada bize soruyor. Kaç metre bir olsun? yirmi beş metre aralıklarla olsun ve en kesitlerimizin genişliği yüz otuz metre olsun. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi oluşturdu. Aynı şekilde yan dere içinde yan dereyi seçiyorum. Tekrar otomatik e, oluşturmak için yine yirmi beş metre. Burada bir normal dere hattımız yok ama ben göstermek amacıyla size bunu yapıyorum. Bu da e, seksen metre genişliğinde oluşturuyorum. Bütün bunları oluşturduktan sonra bunu kapatıyorum. Bu şekilde hem enkesitlerimizi oluşturmuş olduk. Hızlı bir şekilde. Daha sonra burayı stop deyip evet diyorum. Oluşturduğumuz verileri kaydet diyorum. Eğer bunu yapmadan e, direkt geometri dataya geçiş yaparsak bize hata verecektir. Daha sonra e, editör geometri dataya geçtikten sonra full plot diyorum ve oluşturmuş olduğumuz en kesitleri geliyorum. Buradan bir en üstteki seçiyorum. Şöyle kenara kaydırayım. Daha sonra aşağıya doğru şu şekilde bütün en kesitlerimizi oluşturmuş oluyoruz. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.